Herkese merhaba. Bugün yirmi yedi Haziran Perşembe. Bugün Türkiye'de hava durumu nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün sıcaklıklar Marmara, Batı Karadeniz ve İç Anadolu genelinde yirmi beş derece üzerinde seyredecek. Yer yer Marmara'nın batısında, Ege'nin iç ve kıyı kesimlerinde, Akdeniz genelinde ve Güneydoğu Anadolu'nun geniş bir kesiminde, İç Anadolu'nun batısı ve güneyinde otuz derece üzerinde seyreden sıcaklıklar da göreceğiz. Bugün Karadeniz kıyıları, İç Anadolu'nun doğusu ve yer yer Doğu Anadolu'da yirmi derece üzerinde, Doğu Karadeniz'in iç kesimleri ve Doğu Anadolu'nun kuzey kesimlerinde on beş derece üzerinde seyreden sıcaklıklar da görmek mümkün olacak. Bugün Ankara'nın yirmi dokuz, İstanbul'un yirmi beş, İzmir'in otuz iki derece olacağı tahmin ediliyor. Bugün Marmara genelinde ve İç Anadolu'nun doğusunda hızı saatte yirmi beş kilometre üzerinde seyreden rüzgar etkili olacak. Özellikle akşam saatlerine doğru Zonguldak-Bartın çevresinde saatte hızı kırk beş kilometreye geçen kuvvetli rüzgar hayatı olumsuz yönde etkileyebilir. Bu bölgelerde kuvvetli rüzgara karşı tedbirli olmakta fayda var. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.